Kimde seni görsem çözülür dizimin bağı ve bir hüzün rüzgarı eser gönlüme. Çölleşen arzuları düşünürüm. Su diye ağzımıza aldığımız gözyaşlarını. Mahrumiyet kokusu var ellerimi attığım her şeyde. Seraplaşmış meğer sen sandıklarım. Beni mecnun yapan sevdanın ayak izleri sandığım, boşa çıkan umutların vebaliymiş anladım. Çöllerde değil, çölleşen yüreklerde aramak seni. Yakan hasret yine tozlarda, beni zincirlemenin hazzını yaşıyor. Olsun, gönlünde hasret olanın yolu uzundur.
Gönlünde hasret olanın yolu uzundur.
Bilirim bunu. Bakışlarım hep o noktanın heyecanını yaşıyor. Bir adım ötesi sonsuzluk sanki. Anımsayışlarımda sen olacaksın. Gölgem ulaşırsa bir gün gizemine, o gün artık susmayacağım, susmayacağım. Gözyaşlarım donup kalmayacak yanaklarımda. Suskunluğu kuşanmış olarak geliyorum karşına, geliyorum karşına.